Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Sana söz, yine baharlar gelecek. Bay Kemal sözünden dönmeyecek.
Ekmeğimizi büyüterek refah ve özgürlük içinde yaşamamızın yolu demokrasiden geçer. Tarihin doğru yerinde duruyoruz ve hiçbir şekilde kaybetmeyeceğiz. Biz kazanacağız ve bütün Türkiye kazanacak.
Sana söz umut bitmeyecek.
Güneşli güzel günler gelmeye başlamış. Herkes görüyor zaten. on beşinden sonra daha çok güleceğiz, daha çok kahkaha atacağız, daha çok birbirimize sarılacağız. Size söz, baharlar gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Yüz yıl sonra onu demokrasiyle buluşturacak olan işte biziz. Bizim gençlerimiz, onlar çocuklarına ve torunlarına diyecekler ki bu memlekete demokrasiyi biz getirdik, biz oylarımızla getirdik. Topla tüfekle değil. Biz oylarımızla sandıkta yendik ve demokrasiyi getirdik.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek.
Kararlılığımız Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi tekrardan fabrika ayarlarına geri döndürerek Mustafa Kemal Atatürk'ün emanetine hep birlikte sahip çıkmaktır. Hepimiz biliyorum ki içimizden sayıyoruz beş, dört, üç, iki diye. on beş Mayıs sabahında gerçekten karanlıkların ötesinde güneşli yarınlar hepimizin olacak. Tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sana söz yine baharlar gelecek, sana söz umut bitmeyecek. Sana söz yine baharlar gelecek.
Ben Kemal sana söz veriyorum. Sana söz.
Sana söz.